Şimdi soruda şunu sormuş. Ee, A eksi B farkı kaçtır? Buraya baktığım zaman size bir özellik söylemiştim. Hatırlayacak olursan öğrencinin göremediği özellik demiştim. Hatırlıyor musun? O özelliği hatırlıyor musun?
Evet.
Ne yapıyordu? Ee, şu üst tarafları topluyorduk, değil mi? Alt tarafları toplayınca yine eşittir K'ya eşit oluyordu. O halde toplayalım. altı A artı iki yazıldığı zaman e, ben biraz daha kalın yazayım çünkü kalemin nerede olduğunu kestiremiyoruz, değil mi? Sen mouse'un nerede veya kalemin nerede olduğunu göremiyorsun.
Evet.
Şimdi bak şöyle yapacağız. altı A artı iki üstte yaz. altı A artı iki. Aynı şekilde hepsini yazacağım. Ee, B'yi aşağıya yaz. Artı sıra diğerinde. Bu arada yine eşittir K'ya eşit olacak değil mi? Orantı sabiti değişmeyecek.
Evet.
Ee, aynı şekilde devam edeyim.
Doğru.
altı B artı beşi alıyorum. altı B artı beşi aldım. C'nin de aynı yazıldığını görüyorum. Sonra altı C eksi yediyi yazıyorum. Tabii bunu istediğimiz sayıyla genişletebiliriz de. İstersen altı C eksi yediyi mesela iki ile genişlet, A'yı da iki ile genişletirsin. Ama bana e, bakıyorum altı A, altı B, altı C gelmesi için sadece bunun bir katı lazım. Onun için herhangi bir sayıyla genişletmiyorum. Eksi yedi ve dikkat edersen sabitler de birbirini götürüyor.
Götürdü.
O halde
Evet altı tamam.
iki, beş ve eksi yedi birbirini götürdü. altı A, altı B, altı C bölü B C A.
A B
Buradan K altı çıktı değil mi?
evet.
Çünkü altı parantezine aldın. altı tane A B C, aşağıda da A B C var.
A artı B C'ler gitti.
A B C'ler gitti. K eşittir altı çıktı. Şimdi K eşittir altıyı anladıysan hepsini siliyorum.
Anladım.
Devam ediyorum. Şu birinci ifade K olacak değil mi? Eşittir altıya. Niye birinci ifadeyi tek kullanacağım? Çünkü bana A eksi B lazım. Böyle B eksi C gibi bir şey lazım olsaydı ortadakini. C eksi A gibi bir şey lazım olsaydı sondakini kullanacaktım. Şimdi altı A artı iki bölü B eşittir altı ise altında da gizli bir bir var. İçler dışlar çarpımı yapabilirsin. İçler dışlar çarpımı yaparsanız altı A bir kere altı A altı A bir kere iki iki artı iki eşittir altı kere B altı B. Sonra altı B'yi de öbür tarafa gönder. iki öbür taraf sağ tarafa, altı B'yi sol tarafa gönderdim. altı parantezinde A eksi B eşittir iki. Her tarafı altıya böl. A eksi B iki bölü altı. iki bölü altı demek bir bölü üç demek mi? Bu arada bu artı iki giderken eksi olmuştu. Eksi iki bölü altı demek eksi bir bölü üç demek oluyor. Anlaşıldı mı? Var mı problem?
Evet hocam. Yok sağ olun.
Başka sorun var mı?
Hayır.
Tamam, o zaman bu kadar diyelim. Kaydı durduralım.